Gençler merhabalar. Organik kimya pratiklerinde birlikteyiz arkadaşlar. Short videosunda kısa olarak söylemeye çalıştım. Mutlaka short videosunu da izleyin. Burada organik kimyada sigma bağı sayısını zaman kaybetmeden nasıl hesaplayacağımızı biraz daha sizlere birkaç dakikada anlatacağım. 3-5 dakikanızı ayırın. Ondan sonra keyfinize bakın diyorum arkadaşlar. Şimdi öncelikle halkalı olmayan bir yapı gördüğümüzde arkadaşlar bakın yazalım hemen. Halkalı olmayan yapılarda bakın pratik olarak nasıl hesaplayacağım. Şimdi dikkat edin. Burada arkadaşlar toplam atom sayısını tespit ediyorsunuz. Bakın toplam atom sayısı eksi bir tane sigma bağı vardır. Yapıştırıp geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın örnek olarak diyelim ki 2,2 dimetil bütan. Burada kaç tane sigma var? Arkadaşlar yaklaşım tarzıma dikkat edin. Bütanda 4 tane karbon var. Her bir metilde de 2 tane karbon gelecek. O zaman 2 karbon daha geldi. Kaç karbon oldu? 6 karbon. Bu bir alkan yapısıdır. Bakın bütan diye okuduk. Alkanlardaki hidrojen sayısı karbon sayısının 2 katının 2 fazlasıdır. Yani 6'nın 2 katı 12 yapar. 2 daha eklersek 14 etti. Yani bu durumda toplam 20 tane atom olduğunu tespit ettim. Bundan da 1 çıkartırsam arkadaşlar 19 tane sigma bağı vardır deriz arkadaşlar. Bakın böyle 1,5 dakikalık bir soruyu 10 saniyeye indirebiliriz. Şimdi bir tane daha yapalım mesela. İşte 1 bromo 3,3 dimetil ne diyelim? İşte ne olsun? Pentan olsun diyelim. Hocam burada brom var diye kafanız karışmasın arkadaşlar. Sonuçta brom da tek bağ yapacak. Hidrojen de tek bağ yapacak. Yani buradaki sigma bağ sayısı değişmeyecektir. Şimdi pentan diyorum. Hemen buradan 5 tane karbonumu pentandan aldım. Dimetil diyorum. Burada da her bir metil CH3 olduğu için 2 tane metil gelecek. 2 karbon daha gelecek. O zaman burada 7 karbonlu bir yapı oluşacaktır. Hidrojen sayısı karbon sayısının 2 katının 2 fazlasıdır. 7'nin 2 katı 14, 2 fazlası 16. İşte arkadaşlar bu şekilde aslında yazacağız. Buradaki bromu hidrojen gibi gördüm. Bir önemi yok sigma bağı sayısında. Bu durumda bakın C7 H16 topladım bunları 23 yaptı. 1 çıkartırsam 22 tane sigma bağı vardır deriz geçeriz arkadaşlar. Eğer istediğiniz bir konunun pratiği varsa yorum kısımlarına belirtebilirsiniz. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.